Ayıptır, yazıktır, günahtır bu yaptığınız hangi vicdana sığar? Yüzyılın afetini yaşadığımız son günlerde tüm Türkiye tek yürek, yediden yetmiş yediye herkes yardım seferberliğine girmişken ve bu yardımların bir an önce ihtiyaç noktalarına ulaştırılması gerekirken, deprem bölgesine gönderilen eşyaları ayırarak tasnif eden gönüllülerin karşılaştıkları bazı ürünler bu nasıl vicdansızlık dedirtiyor adeta. Yoğun bir mesaiyle çalışan gönüllüler, kirli ve yıpranmış kıyafetler, topuklu ayakkabılar, abiye elbiseler, yazlık giysileri deprem bölgesine göndermiyor. Ancak bu durum onlara zaman da kaybettiriyor. Kahramanmaraş merkezli on ilde meydana gelen ve büyük hasara yol açan depremin ardından yurt genelinde olduğu gibi İzmir'de de vatandaşlar yardım seferberliği başlattı. Şehrin çok sayıda noktasında deprem bölgesine gönderilmek üzere yardım malzemeleri toplanıyor. Hava şartlarının olumsuz olması, depremzedelerin günlerini sokakta geçirmeleri nedeniyle gıda, giyecek, hijyen ürünleri, soba gibi çeşitli ürünlere ihtiyaç duyuluyor. İlk günkü yardım çağrılarında kullanılmamış ürün vurgusu yapılırken depremzede sayısı arttıkça az kullanılmış ve temiz kışlık giysiyle ayakkabılar da kabul edilmeye başlandı. İki çadırda görevli gönüllüler bu çadırlarda sadece ikinci el ürünleri kabul ediyor ve bunları ayrıştırıyor. Duyarlı vatandaşların gönderdiği ürünler toplanarak tırlara yükleniyor. Gönderilen bazı ürünlerse görenlere pes dedirtiyor. İnanabiliyor musunuz? Takma kirpik bile yollayan var.
Dantelli iç çamaşırları, kirli bornozlar, kirli çoraplar. Yani aklınıza gelecek tüm saçma şeyleri yollamışlar. Gerçekten topuklu ayakkabılar, takma kirpikler, garip garip şeyler. Atıyoruz.